Arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle Salih ile EFC Mobile oynuyoruz. FIFA. Ama ne yazık ki Salih'in de sesini duyamıyorsunuz. Ama Salih, ben seni duyuyorum ha. Hmm. Senin ses duyulmuyor. <clears throat> Ve işte videomuzu başlayalım arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Henderson, Balotelli hocam. Al işte. Heh, tamam. Ha. Abi faul de aslında ama. Yani Salih bile kabul etti arkadaşlar. Değil mi? Faul de. Eğer yani Salih de Fenerbahçeli bu arada arkadaşlar. Hı hı. Edin Dzeko gibi aldı. Yol aldı Henderson. Henderson Zaccagni'ye, Zaccagni. Zaccagni dribbling halinde, Zaccagni kaptırdı. Arkadaşlar, ya nereye atıyorsun? Gördün mü Salih ne yaptığımı? Arkadaşlar, yalnız şunu yorumlara yazın. Salih mi daha iyi oynadı, Oğuz mu? Hatırlarsanız, hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama bir iki üç video önce Oğuz'da da video çekmiştim. Diyecek ki Iñaki Williams, Iñaki Williams, Iñaki Williams, Jamal Musiala. Nasıl lan? Arkadaşlar, bu arada Oğuz mu daha iyi oynuyor, Salih mi, yorumlara yazın. Şimdi bir orta açacağım. Bir orta Balotelli. Ay, yüzlük benim kalecim. Ben niye orada sert şut çekmedim ki? Yüzlük Musiala bir de ya. Arkadaşlar, bu arada gördüğünüz gibi kadrom böyle. 101 genim. Salih'in de kadroyu 102 gen. Balotelli'den Musiala'ya, Jamal Musiala, Zaccagni. Zaccagni, Zaccagni gidiyor. Zaccagni. Zaccagni. Arkadaşlar, bence ben şöyle düşünüyorum. Salih Oğuz'dan daha iyi oynuyor FIFA'yı. Futbolu Oğuz daha iyi oynuyor. Ne yazık ki futbol oynayamayacağız bugün. <clears throat> Bir maç sonra şampiyona başlatacağız. Ben lider değilim takımda. Salih lider arkadaşlar. Yardımcılık yönetemiyor bana. Bir de ben sohbet açık değil ve 16 yaşından küçük olduğum için ligi de oluşturamıyorum arkadaşlar. Diyecekken Zaccagni, Zaccagni ya orta açsana ya. Niye orta açmıyorsun abi ya?
Simakan alamadı. Edin Dzeko al işte ya. Al tamam. Eline al. Ele al. Ve ilk yarı bitti. Kadrom böyle kalsın ya. Hı hı. Kalsın arkadaşlar. Zakani alamadı diyecekken Zakani aldı. Musiala'yı gördü. Musiala'nın koşusu, alamadı pası. Lam. Henderson. Balotelli, Iñaki Williams. Balotelli, Balotelli gidiyor. Balotelli, Balotelli, Balotelli. Balotelli şimdi içeride. Iñaki Williams. Çok kötü vuruş. Zakani gol ama offside. Zakani. Ya burada bahsetmeyeyim kanka onu. Yani reklam olmasın. Videodan sonra söylerim. Aynen. Birazdan videoyu durdurup söylerim. Videoyu durdurup söylerim birazdan. Ya hangi YouTube hesabı mı? Hı, tamam. Sonra söylerim kanka. DG. Benim kaleci de 102'lik arkadaşlar benim kaleci. En iyi oyuncum Balotelli genel olarak diyecekken Timber. Salih'in de Lam. Kaçlık 105 mi 106'lık mı? 106'lık Lam. Aguar. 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 Dun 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 dun. Ya buraya müzik mi koysam? Buraya müzik koyacağım. Evet, gol attığım yerlere müzik koyabilirim aslında. Öyle değil mi arkadaşlar? Değil mi müziği? Ee, Tadic on fire koyayım. Tadic on fire. Yok ya. Onun Tadic'siz halini koyayım. Ya ismi neydi? Bir şey bir şey Desire bir şey. Benim kayıtlı zaten. Ben de Iñaki Williams şimdi. Williams Romero'yu geçemedi. Diyecekken Iñaki Williams bu sefer Romero'yu geçti gibi gibi. Şimdi Timber'ın baskısı <laughs> gibi gibi gibi. Hoppa. Aman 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 lan kaleci çıkma ya. Oo, of. Ya tebrikler.
Kaleciyi açmayacaktım ben orada ya. Geri geri koştu işte. Hadi ben bir ara var ya Salih Arda'ya 90 artı 4'te bir atmıştım var ya. <laughs> O sırada Arda sinir krizi. Ve maç bitti. Tebrikler. Şimdi arkadaşlar şampiyona başlayacak Salih ama bir iki dakika videoyu durduracağım. Hangisiydi dur? Evet arkadaşlar tekrardan geldim. Tekrardan geldim arkadaşlar. İşte efendim. Oha! Arkadaşlar şampiyona başladı. Kimle oynasam ya? He, ben Yusuf Çınar'la oynuyorum. Hadi ben oynaya bastım ya. Ben bastım o zaman. Arkadaşlar şampiyona başladı. Ben Oğuz'layım. Ay pardon, ben Yusuf Çınar'layım. Salih Oğuz'la. Oğuz bilirsiniz ama Oğuz'un botuyla arkadaşlar. Ben de Yusuf Çınar'ın botuyla. Ve 102, 101 mi? O 102. Lan Yusuf Çınar ne ara 102 gen oldu? Ha. Zaccagni'den Iñaki Williams. Ya Iñaki Williams'ın da sert şutu çok kötü ya. Oğlum bir şey diyeceğim. O bana, bize hiç gol atamayacak mı bunlar? Of fena. Bunlar hiç bize gol atamayacak o zaman. Ya ne yapıyorsun ya? Sert şut dedik iyi ki ya. O zaman hadi orta sahanın biraz gerisi olmadı. Hadi lan buradan atar mısın? Ama Gvardiol'la da olmaz ki ya. Henderson, Henderson Zaccagni. Gol. Topu ağlara gönderdi Zaccagni ikinci defa. Zaccagni Balotelli kafayla topu ağlara gönderdi. Gvardiol, Zaccagni yarım voley. Ben 4-0 öndeyim. Aguar. Aguar vuramadı. Gvardiol. Gvardiol Zaccagni olmadı. Arkadaşlar iki kere Salih kazandı. Ben de anlamadım arkadaşlar. Salih ligin kurucusu diye herhalde. Ve işte Zaccagni de. Zaccagni! Ben hala 4-0 diyecekken 5 diyecekken nasıl lan? Ben 4-0. Takıldım, bir şeyler deniyorum ben. Iñaki Williams'ı attırmayı denedim iyi ki ya. Hadi o zaman Timber'le efsane golü atayım. Salih sen de görürsün hem. Ya atamadım ya abi ya. Aku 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 aku. Hadi be.
Zaccagni ile Oğuz Zaccagni'yi çok iyi tanıyor. Of. 90'a havalandırdı bu sefer de. Ha, görecek. Zaccagni. Oğlum Zaccagni sol kanatlar farkında mısın Salih? Sol kanatlar karşı atakta hep onlarda top. Çoğu zaman. Timber. Of. Salih, o golü attım Timber'le. Görürsün videoda. Timber'le bir taktik buldum dedim ya. Plasesi en iyi takımda. O sırada Iñaki Williams kötü. Iñaki Williams artık kötüleşti ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar, Salih beni uyarıyor diyor Poyraz. Arkadaşlar falan de. Yani arkadaşlar üzülmeyin, üzülmezsiniz zaten. Salih abimiz bizi uyarıyor tabii ki de arkadaşlar. Değil mi Salih? Ne? Ben 8-0. Arkadaşlar, Salih 10-0 yeniyor. Ve 9-0. Zakani de ne? 10-0. Balotelli. Salih 11-0 yeniyor arkadaşlar. Zakani 11-0. Benim Balotelli oğlum, benim Zakani bu maç ne yapıyor ya? Ve 12-0. Ve ilk yarı bitti benim. 12-0. Senin ilk tur bitti bizim. Bakalım Salih. Aa, bakayım. O zaman tekrar ben ikinciyi oynuyorum. <clears throat> Benim de daha yeni bitti. İkinciye geçtim. İkinci tur ikinci yarı. Ve başladık arkadaşlar. Rrr, arra. Ben 12-0 yeniyorum arkadaşlar ben. Oh be, son 13 oldu. 13-0. Yok şimdi daha yeni. Balo. Yo 14-0. Hı hı. Ve 15-0 ne yaptı lan Sakani az önce? Buradan da olmaz da deneyeceğim işte. Niye? Yapabiliyorsun. Oynayabiliyorsun ikinci maçı da. Tıkla bir daha. Ha. Ben de- Ya arkadaşlar, Oğuz kaleci açmış Balotelli. Yan direk.
Zakani yuh ne ara 16-0 ben 15-0 pardon. Kaç kaç diyecekken 16 geldi. 16-0. Aa, var. <gasps> Lan bunun kalecisi ne? Balotelli olmadı. Aa, gu. Abi, oğlum dakika niye sıfırdan başladı? Dakika niye sıfırdan başladı? Yusuf Çınar'ın botu gol atamıyor. Yusuf Çınar'ın botu hiç gol atamıyor ya. C'ye bak. Efendim Salih? YouTube'a. Ya bugün ya yarın. CapCut'tan yayınlamayacağım bu sefer ya. Edit ya uğraşmayacağım hiç. Çok uzun sürüyor ya. Aguar Trivela. Aguar doğru top. Aguar kaleci. Henderson, Zakani, Balotelli 19-0 yeniyorum ben sen. Kaç kaç yeniyorsun? Ben 19. Ben hep uzaklardan deniyorum. Önüme gelen her şutu vuruyorum. Değil mi arkadaşlar? Orta sahadan olsun. Aa, mesela buradan. Vurdum. Balotelli. Oğlum buradan da gol olursa yani Yusuf Çınar'ı. Zakani olmadı. Benim hala 19'da. Dur ya bari 20 yapayım da. Ve 20. Ne? Oğlum Salih bu pozisyon kaçar mı ya? Iñaki 20. İki gol attı Iñaki Williams. Artık çok gol atamıyor ya. Ve 21. Hadi bir aşırtma gelsin mi? Hadi bir aşırtma. Ya aşırtma yapacağım. Hadi buradan of. Of. Ve 21-0 yendim ben sen. Evet senin. Şimdi biz nasıl maç yapacağız kanka? Arda'yla Arif oynaması gerekiyor. Of. E kanka biz ne yapacağız? Sen nasıl kazanıyordun? Arkadaşlar bakın şimdi. Lig şöhret, pardon. Lig şöhreti diyor. Burada ikisini arkadaşlar Salih kazandı. Nasıl?
Ne değil mi? Ne? Yusuf Çınar. Yusuf Çınar elendi de şey onun anneannesi ay babaannesi mi bilmiyorum, onun telefonundan yapması lazım. Ya. Biz sen yolla bakalım Salih. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hani gelmedi, normalden mi yolladın? Heh, geldi. Geldi geldi. Kabul ettim. Arkadaşlar duyulmuyor duyulmuyor. Evet arkadaşlar, Salih'in kadrosuna da bir bakın. <clears throat> Bakacağız, göreceğiz. Bakalım maç golü. Galatasaray 2-1 mi yenmiş? Evet. Galatasaray Göztepe'yi yenmiş 2-1. Arkadaşlar, benim kadrom mu daha iyi yoksa Salih'in kadrosu mu? Yorumlara yazın. Ya en önceki maçta görmüşsünüzdür arkadaşlar. Şu an göremezsiniz ama bakın arkadaşlar benimkine ya. Dünyalar var benim. <clears throat> Benim adamlar. Salih'in kadrosu da iyi ama. Gvardiol kaleci aldı. Alamasaydı onu var ya ne küfür ederdim. Kaleyi değiştirirdim. Diyecekken Iñaki Williams. Iñaki Williams. Valencia. Tozu dumana kattı Valencia. O geldi aklıma lan. Ya Musiala olmadı. Ya Simakan'dan Iñaki Williams, Iñaki Williams'tan Musiala'ya bir ara pas geçti. Musiala ya ne yapıyorsun oğlum ya? Vurdum arkadaşlar. Balotelli. Balotelli Zakaniye olmadı. Gördüm. Evet arkadaşlar. Dakika 27. Aa, evet ha. Evet ha. Ya of. Tebrikler. Arkadaşlar gol yedik. Ben artık Balotelli'ye gol attırmamayı deneyeceğim. Ya attırmayı denemeyeceğim. Tam tersi.
Arkadaşlar Balotelli Salih'e hiç gol atmadı. Yeni çıktı. 103'lük çıktı. O yüzden ona gol attırmayı denedim. O zaman kendi taktiğimizi yapalım. Timber verdi pasını. Timber aldı mı? Alamadım. Efendim? Kimi sakatlama gibi? Ya <laughs> arkadaşlar taktik ya. Taktik işe yaramasın diye Timber'ı sakatlayacak. Var ya sen her şut çektiğinde ben bir terliyorum ama. 102'lik Dzeko girsin artık ya. Balotelli. Yok tabii. Ha, ya benim Dzeko'nun forması yırtılmış ya. Aralarında biraz yırtıklık gibi bir şey var. Kumaş. O da tabii ki şeyin hatası. Edin Dzeko. Şey geldi aklıma şey geldi. Karşı ya ne yapıyorum? Karşınızda Dzeko. Efendim? De Gea yaptı. Ben mi uzaklaştırdım? Bu arada efendim? Hmm. Iñaki oğlum Balotelli oyunda değil bir. İki Iñaki Williams neden sonradan vuruyor? Hadi çık be. Görüyoruz. Değil mi arkadaşlar? Salih'in vatanı savunuşu görüyoruz. Ne yapıyorsun? Gördün mü? Ne yapıyorsun gördün mü? <laughs> Ya ne yapıyorsun abi? Sen şut çek dedik iyi ki ya. Arkadaşlar maçı çevirirsem kanka maçı çevirme imkanım yüzde kaç? Salih. Oğlum artık da yapamam ki çeviremem. Diyeceksen Jamal Musiala. Jamal Musiala. Benim takımda arkadaşlar en iyisi Jamal Musiala. Okey. Tamam tamam. Okey. İyi yaptın kanka. Ya Arda'nın öbür hesabı. Ya şeyi. Bir tane Arda var ya. İki tane. Hayır biri annesinin telefonu biri kendi şeyi yeni telefonu var ya.
Arkadaşlar ben de hep öyle yap. Ben de en iyi Musiala vuruyor sert şutu. Bir de ikinci Zakani arkadaşlar. Okey okey. Ya abi bu ne ya? Ya sıkıntı yok ya. Ne oldu? Ya abi ya. Maç bitti kesin, al işte ya. Bir maç daha yapak mı istiyorsan? Hadi bay bay. Ve işte arkadaşlar video burada bitti. Buraya kadar izleyenler bir like alırız. Bir like'ınızı alırız. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.